Bir yere gitmiyoruz. Buralardayız. Hep evet. beraber. Bir tane daha yaptım satalım falan Çok güzel oldu. Bugünün anısı da başkanım. Bu da Aman ha. Buradaydı burada Teşekkürler. Evet. Buradaydı Teşekkür ederim. Can mı? Cam evet. Nereye yaptırdın bunu? Efendim. Tenemde var mı bu? Evet. Başkanım başkanım. Tabii. Nerede vereceğiz? Şimdi oraya geçelim. Atan altına ya, Atatürk'ün altına Başkan şey burada Bayraklarımızı getirelim bayraklarımızı. Getirelim. Evet. Bayrak getir canlı evet. Canlı.